Merhaba arkadaşlar, 26 Mart iddaa tahminleri, banko iddaa analizleri, iddaa kazandıran tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan futbol ve bahis, iddaa tahmin tips, iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kuponu için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri, betting tips ve futbol predictions yorumlar için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 22 Çek Cumhuriyeti Ermenistan maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Çek Cumhuriyeti oynadığı en son karşılaşmada Moldova'yı 3-0 yenmiş, Polonya ile 1-1 berabere kalmıştı. Faroe Adaları'nı 1-0 yenmiş, Arnavutluğa 3-0 kaybedip Macaristan'la 1-1 berabere kalmıştı. Ermenistan'ın form durumuna baktığımızda Hırvatistan'ı 1-0 kaybedip Galler'le 1-1 berabere kalmıştı. Kuzey Makedonya'ya 3-1, Letonya'ya 2-0, Hırvatistan'a ise 1-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Ermenistan. Çek Cumhuriyeti ile Ermenistan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 22.45 İngiltere Belçika maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İngiltere oynadığı en son karşılaşmada Kuzey Makedonya ile 1-1 berabere kalmış. Malta'yı 2-0, İtalya'yı 3-1, Avustralya'yı 1-0, İskoçya'yı 3-1 yenmişti. Belçika'nın form durumuna baktığımızda Azerbaycan'ı 5-0, Sırbistan'ı 1-0 yenip İsveç'le 1-1 berabere kalmıştı. Avusturya 3-2, Estonya ise 5-0'lık skorlarla mağlup etmişti Belçika. İngiltere ile Belçika arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt.
Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.